Cüppeli Ahmet'ten Fatih Altaylı'nın tutuklanması hakkında ilginç yorum. Cübbeli Ahmet mahlasıyla bilinen Ahmet Mahmut Ünlü, Instagram hesabından yaptığı açıklamada şunları söyledi. Ne hikmetse, başlarına bela gelecek ve hapse girecek olanlar önce bizim caminin avlusuna işiyorlar. Ondan sonra belayı buluyorlar. Buna misal olarak Ali Kalkancı'yı, Çevik Bir'i, Tuncay Özkan'ı, Ebu Hanzala'yı, Ebu Haris'i, Alparslan Kuytul'u, Fatih Nurullah'ı, Adnan Oktar'ı, Merdan Yanardağ'ı, Hüsnü Mahalli'yi, Barış Pehlivan'ı, Murat Ağırel'i, Muhittin Palazoğlu'nu, Ekrem İmamoğlu'nu, Ümit Özdağ'ı, İsmail Saymaz'ı sayabiliriz. Son halka olarak da Fatih Altaylı bu silsileye eklendi. Tabii ki bir kısmı hapse girmedi ama mezara girdi. Ben bu olanları kendi iyiliğime değil, onların iftira ve kötülüklerine bağlıyorum. Bir de hapse girmeyip memleketten kaçıp bir daha dönemeyen FETÖ'cüleri sayacak olursak, kıyamete kadar liste uzar. Darısı diğer müfterilerin başına gelsin.